Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlog başlatıyorum sizlere. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Öncelikle biz bugün iftarın ilk günü annemlerdeyiz. Şimdi saatimiz 4.30, hatta 5'e 20 var. İnci'yi almaya gidiyorum. Ondan önce de markete uğrayacağım. Islak mama ve kumlarda indirim varmış. Onları alacağım. Gidip. Oradan da İnci'yi alacağım. Zaten yanıma İnci'nin eşyalarını almıştım. Oradan da direkt annemlere geçeceğiz. Akşam da Burak, Gamze'ler işte yani hep beraberiz. Eşim de işten çıkıp direkt gelecek. Şimdi vlogumuzu başlatıyorum. Herkese iyi seyirler. Şimdi gördüğünüz gibi İnci Hanım'ı aldım. Ama bugün çok mızmızmış İnci. Her şeye ağlamış okulda. Aktiviteleri de yapmak istememiş. Neden İnci öyle oldu bugün? Neden ağladın anneciğim?
Çünkü boyama yapmak istemedim.
Neden peki?
Çünkü beni buraya oturtturdular.
Nereye oturtturdular?
Beni sandalyeye.
Ama tamam, sandalyede yapıyoruz aktivitelerimizi zaten. Unuttun mu sen?
Ama
Şimdi bak baykuşum diye ağladın değil mi? Çünkü sen baykuş yapmamışsın ama.
hani bak bitti.
Bitirdin mi? Aferin.
Ama iş kaldı.
Evet. Yani öyle bugün biraz mızmızmış. Sabahtan da burnu çok akıyordu İnci'nin. Belki biraz halsizliği ya da keyifsizliği vardır. Bilmiyorum tam olarak.
Anneannenin yolu neresi?
Şimdi daha gelmedik anneannenin yanına. Öyle yani yarın tiyatro varmış. 9'da okulda olmamızı söylediler. İnşallah geç kalmazsak yarın 9'da okulda oluruz. Umuyorum ki. Öyle şimdi geçiyoruz anneannemize doğru.
Aa, küçük bir mantolu bir kız geldi. Bu mantıyı bir kere ben giyersem olacak.
Anneanne benim karnım ağrıyor.
Neden? Kakan mı var yoksa? Ha? Yaparız şimdi. Geçer o zaman. Annene bak.
Babam nerede?
Hadi gir bakalım.
İçeride seni bekliyor.
Hadi çıkar ayakkabılarını.
Karnı ağrıyormuş. Getir ben çıkarıvereyim mi?
Ben çıkıyorum.
Ay. O artık kendisi yapabiliyor her şeyini. Bak bak bak.
Buraya koyarım.
Ağlayacağım şimdi.
Hadi koy bakalım.
Düzgünce koy. Ah. Seni Başak Burcu seni. <laughs> Seni Başak Burcu seni. Hoş geldin.
Bu da selam.
Benden daha düzenli koydu.
Bu da mı?
Bilmem. İçerilerde bak bakalım. Hoş geldin. Hoş bulduk diyecektin.
Açıyorum.
Karnın ağrıyorsa tuvalete oturabiliriz hemen. Tamam mı?
Bakın. Aman Allah'ım. Çok kocaman ısırdı. Bakın. Sevda. Sevda, İstanbul'a gidelim mi? He? Sevda'nın yanına gidelim mi İstanbul'a? Bak burada. Bu neymiş bu kağıdı? Aa, çikolatayın kağıdıymış.
Götürsene.
Al yerden.
Poşeti götür içeriye. Götür götür.
O ne?
Hadi getir bakayım, dede sana şey getirdi. Pide getirdi. Oo.
Aynısı. Ay ben de beyaz yaptım vallahi.
Şimdi menümüz saç kavurma yapmış annem böyle. Çok lezzetli duruyor. Çok da severim saç kavurmayı. Bu annem bunu Ramazan'ın her ilk günü mutlaka yapar. Şöyle göstereyim size. Bu yeşil mercimekle yapılıyor çorba. Şöyle bol bereketli oluyor. İçerisinde küçük küçük hamurlar var. Terbiyeli gibi aslında bir yandan da. Salça yok içerisinde. Pilavımız var. Ve şurada da bir kabak kebap, oy. Tas kebabı gibi. Herhalde tas kebabı olması lazım, yanlışım olmasın. İçerisinde köfteler var. Dedesiyle de İnci manava inmişler. <laughs> İnci karpuz aldırmış babama. Geçen de canısı çekmişti, söylemiştim. Bir de karpuzumuz var menüde. Kestim. Bal gibi.
Kızım ikidir karpuz hissettiriyor bu manavdan. Ona da almıyorum abi.
Hamileyken aşerdim ya.
Niye almıyorsun abi?
<laughs>
Dedim ki ben onun da yarısını vereceksen ver dedim. Tamam vereyim dedim.
Ne kadar kilosu?
60 lira.
İyi, normale dönmüş. Ben hamileyken 90 liraydı kilosu.
Yok öyle miydi be?
Evet, hiç unutmuyorum. Bu da böyle soframız, pastırma, çiçek detayı. Çiçek detayını önemli. <laughs> Şöyle çekil. Şöyle şey koyayım. Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden selamlıyorum. <coughs> Ay. Dün akşam devam edemedim videoya. Eve gelince evin işleri bitmedi çünkü. Hemen sonra da yattım. <laughs> Şimdi uyandık. İnci'yi okula götüreceğim.
Makyaj, makyaj.
Günaydın demek ister misin?
Şimdi ben makyaj yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Makyaj bu senin.
Makyaj mı? Tamam.
Karşılıklı makyaj yapalım mı?
Yapalım. Şimdi bugün İnci'yi okula erken bırakacağım. Saat 9'da okulda olmasını istediler. Tiyatro haftasıymış. Ve bugün tiyatro varmış. Saat 9.30'da başlayacakmış. O yüzden şimdi 5 dakika sonra İnci'yi okula bırakacağım. Sonra ben tekrar eve geri döneceğim. Öyle sonrasında şimdi duymasın. <laughs> Ben de geleceğim daha çünkü. Sonrasında görüşürüz.
Anne abi okula gidiyor.
Evet, bugün çünkü oyuncak günü değil mi?
Anne abi ne getiriyor?
Abi de okula gidiyor.
Anne abi ne getiriyor?
Bilmem. Bugün günlerden pazar. Dün bir şey çekemedim. Misafirliğe falan da gittik. Sabah da böyle biraz dinlenmek istedim. Bugün önce jimnastiğe başladı. Şöyle küçük bir görüntü koyayım buradan sonrası için sizlere de. Ben de işte özel günde
Kübra şeye davet etti iftara da.
Ha.
Onlar da hani orada huysuzluk yaratır diye şey yaptım dedi. Uyandırmak istemedim dedi.
Jimnastik gayet güzel geçti. Uyum sağladı. Çok güzel adapte oldu. Zaten bugün deneme dersiydi. Jimnastiği şöyle oturayım. Jimnastiğin deneme dersiydi bugün. Uyum sürecine bakacaklardı. Hani komut alma nasıl olacak, öğretmeni takip etme falan nasıl olacak diye her şey gayet yolunda gitti. Zaten okuldan da çok alışık. Yani öğretmen kavramına. Bir de okulda da jimnastik dersleri var zaten ama haftanın bir ya da iki günü oluyor galiba. Tam yanlışım da olmasın. Gayet güzel geçince kaydımızı yaptırdık. Bundan sonra cumartesi günleri artık birer saat jimnastik dersimiz var. Zaten Beren de gidiyor. Bayağı da araştırmıştım. Birkaç yer önermişlerdi zaten. Burası da evimize çok yakın. İnci'nin okulun üzerinde hemen zaten yolun üstünde. Öyle bugün oraya gittik. Güzel geçti. Yarın gene var jimnastik dersimiz. Şimdi böyle hiçbir şey çekmediğim için videoyu birazcık uzatmak istedim sizlere. Kısa olsun istemiyorum çünkü. Şimdi o yüzden akşam vaktimizle devam edeceğiz sizinle. Saat zaten 8'e 5 var. Bayağı da olmuş. İşte anca yemek yedik. İşim şimdi biraz uzandı. Ben de birazdan mutfağı toparlayacağım. Yani çok öyle bir şey yapmadık bugün. Hep evdeydik zaten dediğim gibi. Yarın köye iftara gideceğiz. Yarın da oradan başlarım zaten vlog sizlere de. İnci, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ne oyun oynuyorsun? Gel bulalım mı beraber onları?
Böyle mi böyle?
Evet, gel hadi bulalım. Gel.
Nerede? Bu bakalım hayvanlara baba.
Aldım seni de. Şimdi dur bakalım.
Hani bu kadar hayvanlara bu. Bu karınca.
O nerede karınca ya?
Bak bu karınca. Bu da şurada.
Ha.
Bu da şeyim hadi.
Gel bakalım yanıma. Hazır mısın? Şimdi biz de dinleyelim Simsim'in hikayelerini. Merhaba Sincap Simsim. Biz çiftliğin minikleri. Sen neredesin peki? <gasps> Burada bir şey buldum. Ne bu? Ne bu? Bir solucan sanki.
Benim söyleyeceğim.
Solucana benziyor. Peki buradan başka bak bakalım ne buluyoruz ne? Ah, karınca peki ne taşıyor?
Karınca. Çekirdek.
Ne?
Çekirdek.
Evet, çekirdek taşıyor galiba. Kendisine yemek yapacak.
Ne yapacak ya?
Ne yapacak ya? Peki düşün düşün düşün. Ah,
Fare.
fare bulduk.
Fareler bizden nasılmışlar?
Peki bu ne acaba?
Köpek.
Tırtıl. Tırtıl gözlerinde ne var ya? Ne takmış?
Gözlük.
Evet, şimdi bakalım.
Çok komik.
Çok komik olmuş. Şimdi burada hazır mısın?
Kirpi. Arı.
Ama sen daha koymadan buluyorsun.
Arı.
Şimdi şurada bak bir şey bulacağım.
Arı.
Bekle.
Yapacak.
Ah, traktörü buldum.
Traktör.
Bir kere matkap der misin?
Bak bak.
<laughs>
Ben yapmayı biliyorum. Bak bak.
Ah, bu ne yapıyor peki?
Avuç taşıyor.
Havuçlarını taşıyor. Bu da çok mutlu. Ah, ne yapıyor bu tavşan?
Bu da üstüm.
Ah, sen şey biliyor musun? Heykel, üzgün heykelleri. Peki mutlu heykel nasıl oluyor? Peki kızgın? Peki heyecanlı? Peki düşünceli heykel ne yapıyor?
Ağlıyor.
Sen
<laughs>
bugün nereye gittin?
Esaslı.
Orada kim vardı arkadaşın?
Biraz.
Evet. Sevdin mi sen jimnastiği? Yarın gene gidelim mi? Okulda da var mı senin jimnastik dersin?
Hadi bak, şimdi ben bulayım mı?
Bul bakalım. Dur buradakini bulalım. Hadi bakalım.
Peşinleri.
Dur. Hoppa.
Arı, arı, o da arı, o da arı.
Aa, yok artık.
Arı, arı var.
Yok artık.
Sivriler nerede? Sivriler nerede? Ay.
<laughs>
Yapma, hiç komik değil.
<laughs> Annesi hiç komik değil lütfen.
Kız sen <coughs> komik olup olmadığını nereden biliyorsun?
Ha, bana bunu istiyor.
Neyi diyorsun?
Bunu.
Ne var orada?
Evet.
Ceviz adam şip şap şop.
Anne aşağıdaki istiyorum.
Ne istiyorsun?
Aşağıdaki. Yapma, hiç komik değil.
<laughs> Aa, bence komik.
Anne.
<laughs> Bence komik. <laughs> Bence komik. <laughs> İnci, seni seviyorum. Peki ya sen?
Aha.
Sen?
Hayır.
Hey.
<laughs> Sana şaka yaptım.
Hey. Sarıl o zaman kocaman. Kocaman, daha sıkı, daha sıkı. Ay, bir de yanağımdan öpersen bayılacağım.
Hayır. Hayır. Neden? Hayır.
Aa, ne yapıyorsun?
Aşağıdakinden. Aşağıdakinden.
Tam tabağına koyayım. Çerez tabağına koyayım.
Hayır. Ne?
Çerez tabağına koyayım, tamam mı?
İstemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Aşağıdaki bomba. Yukarıdaki bomba. Ama hiç komik değil.
Bence çok komik.
Ben başlıyorum.
Ha anneciğim. Ay, bu odaya ne zamandır çamaşır sermiyorum aslında. Çok soğuk oluyor çünkü bizim burası. Burada ısıtma yok. Terastan kapatma. Ama artık hava güzelleştiği için bugün bu sefer buraya sereceğim. Normalde de kurutmalı atıyorum aslında çamaşırları ama çok karıştırdı geçen kurutmalı attığımda. Çok fazla ütü işi çıktı bana İnci'nin kıyafetlerinde. Ondan dedim bu sefer <coughs> direkt kurutmasız yıkayayım. Daha az ütü işim olsun bana da. Yani her cuma zaten okuldan eşyaları geliyor İnci'nin. Çarşafları falan. Onları zaten yıkıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. İnci'nin net haftanın 3 günü makine çalışıyor İnci'nin kıyafetlerine. Vallahi çünkü sürekli okulda batırıyor. Bir şey oluyor, ediyor falan. Haftanın 3 günü çalışıyor yani. Hemen hızlıca ben şunları sereyim. Bu odaya geçen gün dağıtmışlardı babamla İnci. Yani girip toplamaya cesaretim yoktu. Hadi dedim şimdi hemen gireyim burayı da toparlayayım. Oy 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 oy.
Ve <laughs> o da toplandı. Yani bayağı aslında eksilttim oyuncaklarını ama gene de çok ıvır zıvır ya valla. Şu halıyı şöyle gördüğüm çok nadir anlardan birisi. <laughs> Ne yapıyorsun? <gasps>
Kırmızı. Anne bana bir hamur yapar mısın?
Evet.
Bana bir kurabiye yapar mısın?
Yaparım. Kurabiye mi? Oo, nasıl yapacağız ya?
Bunu yavaş.
Az geldi. Her daha çok doldurmam lazım galiba.
Anne bak. Anne bak yumurta oldu.
Aa evet.
Çok tatlı evet.
Çok.
Düşüyor.
Al bakalım.
Düştü. Anne bu doldurmaya benziyor. Bu doldurma.
Ne istiyorsun?
Kurabiye.
Kurabiye bunu yapamayız ama.
Bunu da yapalım mı?
Yapalım.
Ay ben de sana yardım edeyim mi?
Evet.
Hadi sana.
İşte bak bir kurabiye.
Anne ben de sana kurabiye yapacağım.
Tamam.
İkimize kurabiye olacak.
Tamam. İnce o parmaklarına ne yaparım?
Yersin.
Evet. <laughs>
Merhaba. Biz annesi nerede?
Gel bakalım yanıma. Gel. Ne istiyorsun? Tamam gel sonra gene gel saçımızı tarayalım. Bir tane bundan sıkalım saçımıza.
Anne bebeğim de istiyor. Anne ikimiz de yap.
Tamam.
İkimiz. Bebeğim de.
Hop.
Oo, çok güzel oldun bebeğim.
Düğüm olmasın değil mi saçlarımız?
Bunun da sadece büyümemesi.
Tamam evet onu da tarayacağım şimdi. Dur dön bakalım.
Çok şaşırdım ya.
Bak düğüm olmuş burası, gördün mü?
Anne, anne, acıyor.
Yok, acıtmıyorum hiç. Çok yavaş yavaş yapıyorum bak, gördün mü?
Küçük küçük yap.
Evet, küçük küçük yapıyorum.
Anne, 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 no, ne, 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 no, no, ne, ne, no.
Ay bak burası düğüm olmuş. Aa, ne olmuş biliyor musun saçlarına?
Ne?
Bugün hatırlıyor musun şekeri yerken saçlarına değdirdim.
Aa, evet.
Evet.
Şeker olmuş.
Evet.
Ha, neydi diyor şekerler?
Bir yere gitmiyor.
Şekerler burada mı duracak?
Evet. Şimdi dur, çişimiz de gerçekten mi?
Anladım.
Sok bakalım kolunu. Hadi kapanışı da yapalım mı?
Kapanışı.
Kapanışımızı yapıyoruz.
Kapanışı.
Hep bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Şimdi ben uyuyorum.
Şimdi ben uyuyorum.
Ay uyudu.
Sabah oldu anne.
Ay gerçekten mi?
Evet. Ama düşer.
Güzel mi hava? Hadi bakalım, dur saçımı şöyle çıkar.
Dışarı çıkabiliriz bir gün.
Evet.
Dışarı çıkabilir miyiz?
Sonra çıkabiliriz.
Böyle mi?
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Anne, anne paşama indi, paşama.
Ha pardon. <laughs> Ha. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın yap sen de hadi. Hoşça kal. Aa, Pufi de geldi. <laughs> Hoşça kalın.
Kapı nerede?
Burada Pufi de.
Ay bana bak.
Hadi Pufi'ye de iyi gecelerdeyiz.
Anne bu ne? Bu ne?
Neye bakayım? Bir şey değil.
Ne?
Hadi bakalım. Fırla yatağa. Vıy. <laughs>
Yaptım.
Ey bye bye.
Anne sabah buldum.
Tamam, kapattık.